Gazların genel özellikleriyle başlamıştık. Oradan devam edelim. Hoparlöründen ses gelenler var. Onlar bir kapatırsa. Derse katılmayın demiyorum da. Ses varsa hoparlörleri, mikrofonlarınızı kapatın. Evet arkadaşlar, gazların genel özelliklerini konuştuk. Gazların özelliklerinden sonra e, bu özellikleri betimleyen özellikleri konuştuk. Sıcaklık, mol sayısı, hacim, basınç gibi. Bunları değerlendirdikten sonra bugün gaz yasalarına başlayacağız. Gaz yasalarından ilki olan Boyle-Mariotte kanunuyla başlayacağız. Boyle-Mariotte kanunu ne diyor? Buna başlamadan önce geçen günün de biraz tekrarı anlamında e, sabit hacimli kap, pistonlu kap ne demek? Bunları bir tekrar gözden geçirelim. Şimdi sabit hacimli bir kap çizelim. Sabit hacimli kap ne demek? Hacmi değişemeyen kap. Evimizde işte ne olabilir? Çelik tencere mesela. Hacmi değişmez içerisine bir şey koyduğunuzda. Ya da sert camdan, sert malzemeden yapılmış bir kap. Şöyle bir kap düşünün. Bu sabit hacimli bir kap. Bunun şöyle aşağı tarafında vana gibi bir yeri olsun. Buradan da madde eklenebilir olsun mesela. Buradan H iki gazını göndersek. Zamanla bu sistemin içerisine H iki gazını böyle pompalasak, eklesek. Ne olacak ben H iki gazı ekledikçe? Öncelikle bunun bir sabit hacimli bir kap olduğunu yazalım. Sabit hacimli bir kapta zamanla H iki gazı eklersek diyelim. Noktalı virgül koyalım. Ne değişiyor? Ben bunun içerisine e, gaz ekledikçe madde miktarı ne oluyor? Artıyor. İçerisindeki madde miktarı artıyor. Ve haliyle eklediğim gazlar ne olacak? Neye neden olacak? Var mı tahmin olan?
Basıncı.
Aynen, eklediğim gaz basınç yapacak. Hacim değişmeyecek ve sabit kalacak. Ben gaz ekledikçe basınç artacak. İçerisinden gaz çıkarsaydım da basınç azalırdı. Demek ki madde miktarına bağlı diyebiliriz. Madde miktarına bağlı bu anlamda. Sabit hacimli bir kap bunu temsil ediyor. Bir tane de sabit basınçlı bir kap çizelim. Şöyle becerebilirsek şu şekil. Şöyle.
Ortaya bir de piston yerleştirelim. Şöyle bir pistonlu kap olsun. Bunun piston olduğunu da vurgulayalım şuraya. Pistonlu kap. Daha doğrusu ideal piston yazalım şuraya. İdeal piston. Buna da yine bir vana ekleyelim. Alt tarafta madde giriş çıkışı yapabileceğimiz bir vanası olsun. Bunun içerisine yine H iki gazı ekleyelim. İdeal piston demek gençler, madde eklediğinde serbest bir şekilde yukarıya doğru hareket edebilen, madde çıkardığında da aşağıya doğru hareket edebilen bir sistem olsun. Pistonun piston kavramı budur. Sürtünmesiz olduğunu varsayarız. İşte biz bu kaplara sabit basınçlı kap diyoruz. Sabit basınçlı kap. Zamanla sabit basınçlı kapta zamanla H iki gazı eklersek acaba neler oluyor? Yine madde miktarını artırmış oluruz. H iki gazını eklediğimizde mol sayısı artmış olur. Peki ben bunun içine zamanla işte H iki gazından ekliyorum. Ne gibi değişiklikler beklersiniz? Pistonun hareketi ile ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Yukarı hareket eder.
Evet, burada da piston zamanla yukarı doğru hareket edecek. Pistonun yukarı doğru hareket etmesi, şuraya doğru bir yere gelmesi mesela, e, hacmin arttığı anlamına gelecek. Hacim artacak. Burada da e, basınç değişmeyecek. Eğer hacim artamasaydı basınç artardı yukarıda olduğu gibi. E, bu sefer de hacim arttığı için basıncın artmasına gerek kalmıyor. Balonu mesela bu anlamda bir örnek olarak düşünebilirsiniz. Sen balona üfledikçe ne yapıyor? Balon şişiyor. Sebep? Çünkü balon bir nevi pistonlu kaptır. Esnektir. Hacmi değişebilir. E, içine sen soludukça karbondioksit gönderiyorsun. Gaz gönderiyorsun. O gaz da ne yapıyor? İçeride daha çok çarpışmalara neden oluyor. Basıncı artırmak istiyor ama e, balon esnek olduğu için genişleyerek basıncı dengede tutuyor. Hacim artarak bu durum sağlanmış oluyor. Bu durumda şöyle bir yorum getirmek mümkün mü sizce? Pistonlu kapa, pistonlu kapa kuvvet uygulayalım. Yukarıdan ben buna böyle tutayım, bastırayım.
Şöyle bastırayım. Nasıl bir e, durum beklersiniz? Pistonlu kaba kuvvet.
Hacim
Evet, pistonlu kaba ben bir kuvvet uygularsam aslında üzerindeki basıncı artırmış olurum. Zamanla basıncı artırmış olurum. E bu durumda da hacim küçülür. Peki ben bu pistona tersi yönde bir kuvvet uygulasam, tutsam yukarıya doğru çeksem, üzerindeki basıncı ne yapmış olurum? Azaltmış olurum, kaldırmış olurum. Bu durumda da gazlar daha geniş bir alana yayılmış olur. Şunu yanlış çizmişiz. Şöyle aşağı yönlü. Değil mi? Aşağı yönlü şu. Daha sileyim, düzeltelim. Pistonu sen yukarıya doğru kaldırdığında üzerindeki basıncı azaltmış olursun. Hacmi de yükselmiş olur. Kısacası basınçla hacim arasında nasıl bir ilişki varmış?
Ters.
Basınç ve hacim ters orantılıdır. İşte bize bu bilgiyi veren de Boyle, Boyle Mariotte kanunudur. Basınçla hacmin herhangi bir dış etken olmadan ters orantılı olduğunu söylüyor bu kanun. Zaten dersteki föyümüzde bunu anlatacaktı. Basınçla hacmin ters orantılı olduğunu ve basınç hacim çarpımının sabit olduğunu anlatacak arkadaşlar. Şimdi bakın örnek üstünden de göreceğiz. Şuraya yaklaştıralım. Şu şekil. Ekranlarınızda değil mi soru?
Evet hocam.
Bakın şimdi arkadaşlar ilk durumda pistonun üstüne şöyle ufaktan bir ağırlık koymuş. Ee, ve bu durumdaki basıncı P kadarmış. Basıncı P kadar. Hacmi ne kadar bu sistemin? bir. V kadar yani. Ve bu durumda biz basınç hacim çarpımının P çarpı V olduğunu söylüyoruz. Diyor ki sen bunun üzerindeki kuvveti artırırsan haliyle ne olur? Basınç uygulamış olursun. Hacmi nereye kadar düşürmüş? Bakın. Hacmi yarısına düşürene kadar bir kuvvet uygulamış. Yani hacmi V bölü iki yapmış. E bu durumda gözlemlediği basınç ne olmuş? iki P olmuş. Basınç hacim çarpımı ne olur bu durumda?
İkiler sadeleşir.
Yine aynı.
Yine aynı olur. P çarpı V'yi görürüz. Şuraya bakın, üzerine daha büyük bir kuvvet uygulamış. Daha fazla basınç demek. Hacmi bir bölü üçüne kadar düşürmüş. Yani hacim V bölü üçe düşmüş. Ve üzerindeki basınç da üç P'ye çıkmış. Yine burada da üçler sadeleşeceği için P V çarpımının değişmediğini görüyoruz. Diğeri için de bakın hacmi bir bölü dördüne düşürmüş. V bölü dört yapıyor. Basıncı gözlemliyor. dört P yani dört katına çıkmış olduğunu, basınç hacim çarpımı yine değişmiyor. Tam olarak bir ters orantı var. Eğer sen hiçbir dış etkeni değiştirmezsen. Şimdi bakalım nelerden bahsettik. Bu durumda ne oluyor? İdeal gazı sıkıştırarak basıncını arttırdığımızda birim hacimdeki tanecik sayısı ve yoğunluğu arttı mı arkadaşlar? Bakın hacimdeki hacim başına düşen madde miktarı giderek artmış. Ve böyle olunca e, kaptaki gaz taneciklerinin çarpışma ihtimali nasıl değişti sizce? Hangisinde gaz taneciklerinin çarpışma ihtimali daha yüksek? Katılabilirsiniz derse. Efendim, duyamadım.
dört B'dekiler mi?
dört B'de bakın daha küçük bir alanda gaz taneciklerinin daha çok çarpışması ve daha çok basınç yapması demek oluyor bu aynı zamanda. Ortalama kinetik enerjisi değişmez diyor. Kinetik enerji hareketle ilgili bir kavram ve bu da sıcaklığa bağlı. E biz sıcaklığı burada değiştirmediğimiz için ortalama kinetik enerji de değişmiyor. Şuraya bakalım bir de. Bakın arkadaşlar, burada da bir grafik çizmiş. Demiş ki basınç hacim çarpımını on altı alalım. Basınçla hacmi çarpınca on altı etsin. Peki. Kontrol edelim şimdi. E, basıncı ne almış burada? Hacmi ne almış? Ve P V çarpımı ne olmuş? Bakın basınç on altı iken hacmi bir almış. Ve P V çarpımımız on altı. Şuraya bakıyorum. Basınç sekize düşmüş. E, basınç yarıya düşünce hacmin de haliyle iki katına çıkmasını bekliyorum. P V çarpımı yine on altı. E, basınç dörde düşmüş. Hacmi dört katına çıkarmış. on altı olmuş.
Basıncı ikiye düşürüyor. Hacmi sekize çıkıyor. Yine on altı oluyor. Basıncı en son bire düşürüyor. Hacim on altıya çıkıyor. Çarpım yine on altı. O zaman gözlemlediğimiz grafikte noktaları birleştirdiğinizde böyle bir grafik oluyor. P V grafiği böyle bir grafik arkadaşlar. Göreceğimiz eğri böyle bir eğri olur. Bu ters orantı eğrisi. Doğru orantı olsaydı şöyle bir grafik görürdünüz doğru orantıda. Var mı buraya kadar bir soru? Yoksa devam edelim. Aşağıda bakın başka grafikler de var. Şimdi onları inceleyeceğiz. Diyor ki P V'ye karşılık P grafiği çizelim. Bizim az önce bulduğumuz dataları tekrar yazıyorum. Birkaç tanesini en azından. on altıya birdi. sekize iki idi. dörde dörttü. Bunlar dursun. Bakın sen P'ye karşılık P V grafiği çizmişsin. Artırdıkça sen P'yi, P V miktarı ne olmuş? Değişmemiş. Bu zaten benim beklediğim bir şeydi değil mi? Çünkü ben P'yi artırdıkça V'nin azaldığını biliyorum. E bu durumda da hocam zaten P V çarpımı değişmez. Bu bunun ispatı. Burada ne yapmış? P V'ye karşılık V grafiği çizmiş. Aynı şekilde sen ne kadar V'yi artırırsan P o oranda düşeceği için P V çarpımı yine değişmez. Bakın P'yi artırsanız V o oranda düşüyor. V o oranda düşüyor. Bu durumda da P V çarpımı değişmiyor. Şurada ne yapmış peki? P'ye karşılık bir bölü V grafiğini çizmiş. Hemen yazalım. P'ye karşılık bir bölü V. P'yi aynen al on altı. V'nin bir bölüsünü al. bir bölü bir gene bir. P'yi sekiz al. bir bölü V'yi bir bölü iki yazacaksın. P'yi dört al. bir bölü V'yi de bir bölü dört alacaksın. Bunun grafiğine bakalım şimdi. Bakın P değerleri artarken V değerleri de artmış. bir bölü V değerleri. E o zaman da göreceğim grafik öyle bir doğru orantı grafiği olur. P değerleri artarken bir bölü V değerleri de artar. Bunları hiçbir şekilde ezberlemeye gerek yok. Eldeki datalardan kendimiz çıkartabiliriz. Tabii diğer faktörlerin sabit olması şartıyla.
Bu kısım böyle. Şuraya bakalım arkadaşlar. Burada ne diyor? Yani bakın. Önce şuranın üstünü çizelim. Bunu biz kendimiz bulacağız. üç tane burada P V grafiği vermiş. Beklediğimiz gibi ters orantılı. T bir ama farklı sıcaklıkları temsil ediyor. Farklı sıcaklıklar için P V grafiği çizmiş. Sen bunu incele, bu sıcaklıkları bir kıyasla diyor bize. Şimdi bir kıyas yapabilmek için en azından bir datayı sabit bırakırsınız. Ya şuradan şöyle bir çizgi çekip V'yi sabit bırakırsınız ya da şuradan şöyle bir çizgi çekip P'yi sabit bırakırsınız. Biz şunun üzerinden konuşup bakalım şimdi. V sabitken sabit bir hacim değerinde sıcaklık T bir iken ne kadar basınç oluyormuş? Şu kadar. Sıcaklık T iki iken ne kadar oluyormuş basınç? Bu kadar. Sıcaklık T üç iken ne kadar oluyormuş? Bu kadar. Peki en çok hangi sıcaklıkta basıncı yüksek bulduk?
T üç.
T üç sıcaklığında basıncı yüksek bulduk. Peki sıcaklığın nasıl bir etkisi vardır basınca?
Hmm, doğru. Arttırıcı bir etkisi var.
Artırıcı bir etkisi vardır. Neden artırır sıcaklık basıncı? Nasıl artırır? Var mı tahmin olan?
Kinetik,
Arkadaşlar, efendim?
kinetik enerjisinden dolayı mı?
Kinetik enerjisinden ötürü, evet, güzel. Ee, benim sıcaklığını artırdığım tanecikler daha çok hareket kabiliyeti kazanacak ve daha hızlanacaklar. Hızlandıkça ne olacak? Daha çok çarpışacaklar ve bu çarpışmaların her biri basınca neden olacak. Böylelikle basıncı artıracak. Bu durumda T üç büyüktür, T iki büyüktür, T bir yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Alttaki grafikte de T'yi sabit tutmuş. Mol sayılarını kıyaslamış. Biz kendimiz bulalım. Yine kapat. Mol sayısının nasıl bir etkisi olur? Mol sayısı demek madde miktarı demek. Size şöyle iki tane sistem çizsem. Aynı hacimde. Şunun içerisinde şu kadar gaz var. Şunun içerisinde de şu kadar gaz var. Hangisi daha çok basınç yapar arkadaşlar?
Alttaki kap.
Sebebi
Daha fazla tanecik var. Daha fazla çarpışma olacak.
Aynen öyle. Daha fazla ça-, e, tanecik, daha fazla çarpışma ihtimali demek. Altta daha çok, yani madde miktarı da arttıkça çarpışmanın ve basıncın daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yine şuradan bir çizgi çekip kontrol edelim. Sabit bir hacimde eğer madde miktarı N bir tane olursa bu kadar basınç yapıyormuş. N iki tane olursa bu kadar. N üç tane olursa da bu kadar basınç yapıyormuş. Ben buradan bakıyorum. Madde miktarı N üç olursa en yüksek basınç değerini görüyorum. Ve bu durumda da ne diyebilirim? Sıralama yaparsak hangisi daha büyüktür? N üç, N iki, N bir'den. N üç büyüktür N iki'den. O da büyüktür N bir'den. Kısacası sıcaklık arttıkça basınç artar. Madde miktarı yani mol sayısı arttıkça da basınç artıyormuş arkadaşlar. Ama basınçta da hacim ters orantılıymış. Şu ana kadar buradan öğrendiklerimiz bunlar. Var mı sorusu olan? Buraya kadar sorumuz var mıydı? Yok galiba. Evet. E, buraya dersin ikinci bölümünde anlatacağım. İsterseniz bir ara verelim, yoklama alayım. Daha sonra da ikinci kısma devam edelim.